Yeni bir arkadaşımız geldi aramıza. İyi yayınlar abi. Yayıncılara kart sihirbazlığı yapıyorum. Eğer izlemek isterseniz birkaç bir şey göstermek isterim diyor. Bir anda konuyu dağıtıp sihirbazlığa girmemiz yok mu? Hocam merhabalar.
Merhaba, merhaba.
Nasılsın?
Ozan'ı çekti.
<chuckles> İyiyim, siz nasılsınız?
Harika. İsim neydi hocam senin?
Sabit.
Sabit hoş geldin. Hocam top sende.
Evet.
Yap şovunu bize.
Yaşasın. Nasılsınız ilk önce? Ben yavaş yavaş başlayayım, sonradan hızlanayım.
İyiyiz. Kaç yaşındasın?
Eee, yirmi iki yaşındayım.
İsmin neydi tekrar? Saffet.
Sabit.
Sabit.
Sabitçim.
Evet.
Nerelisin?
Aslen Hataylıyım. Şu an Giresun'dayım.
A, çok iyi. Hatay. Biz de Antepliyiz.
Güzel güzel.
Of, yakınız.
Güzel, güzel, güzel hocam.
Hocam Arsus'ta yazdığımız vardı bizim.
Evet.
O yüzden Hatay'da büyüdüm sayılır. Daha da sevdim seni.
Oy.
Ne zamandır yapıyorsun?
iki sene, iki buçuk sene.
Okay. Yüz göstermeme, Rey Mysterio gibi maske işi gibi mi yoksa sihirbazlığın gerekliliğidir mi?
<chuckles> Tamamen açıyı anca bu şekilde ayarlayabiliyorum. Çok dandik bir tripodum olduğu için tripoda da para vermek hoşuma gitmiyor.
Umarım iki kameralı günlerini de görürüz hocam yakın zamanda o zaman.
<chuckles> Yani çok öyle bir hayalim yok ama umarım. Teşekkür ederim.
Hadi hocam yap şovunu bize ya.
İyi, güzel. Yavaştan ben başlayayım o zaman.
Buyurun.
Eee, ben kartları şu şekilde geçeyim. İstediğiniz bir yerde bana dur deyin.
Dur.
İstersen iki üç kart geri gidebilirim çünkü Discord'da gecikme var.
Ben okeyim. Kafi.
Süper. Ben karta bakmayayım, karta bakın.
Okey.
Süper. Gelelim destenin arasında tamamen rastgele bir yerde kartı kaybedelim. Benim diğer sihirbazlardan farklı yanım şu: Ben çok yavaş hareket ediyorum. Parmağımı yavaşça şıklatıp kartları açtığımda tüm destede sadece bir tane kartın renginin değiştiğini görüyoruz.
Evet.
O kartınızı bana hiç söylemediniz. Kartına bakmadım zaten ama maça üçü bulmam çok zor olmadı.
Güzel. Güzel. Güzel hocam.
Şöyle, isterseniz bir daha yapalım. Umarım bu sefer yakalarsınız. Bu sefer cidden çok yavaş yapacağım.
Lütfen. Lütfen.
Çok yavaş, artık olayı biliyorsunuz. Maça beş destenin arasına gidiyor. Parmağımı şıklatıyorum. Ve tüm destede bir tane kartın rengi yine değişecek. Eee, rengi değişik kartı görebiliyor musunuz?
Yok hayır.
Nasıl hayır ya?
Vay güzel. Güzel.
<chuckles>
Güzel. Hocam hocama bir alkış alalım. Hocama bir alkış alalım. Bu güzeldi.
Bunlar ısınma turları diyelim.
Bu güzeldi.
Teşekkür ederim. Ya, önemli olan aslında her şey maça beşte. Maça beş çok tehlikeli bir kart. Neden tehlikeli bir kart? Şundan dolayı tehlikeli bir kart. Eee, şöyle, maça beş destenin en üstünde.
Evet.
Maça beşe geliyorum. Destenin arasına bir yere atıyorum.
Parmağımı şıklattığımda maça beş tekrardan destenin en üstüne geliyor.
Güzel.
Şöyle, maça beş neden önemli bir kart? Çünkü burada hiçbir zaman maça beş olmadı. Siz bunu sadece ben maça beş diyeyim diye maça beş olarak görüyorsunuz. Bu her zaman kupa yedi idi.
<laughs>
<chuckles> Ufak bir manipülasyon. Ufak bir kartları karıştıralım.
Hı hı.
Birazcık böyle hipnoz. Hipnoz numaram da var. O birazdan. İlk önce ısınmak lazım.
Güzel.
Desteği üç parçaya böleyim.
Hangi takımlısın?
İstediğini seçebilirsin. Galatasaraylıyım.
Güzel.
Ne alaka ya?
<chuckles> Evet. Hiçbir fikrim yok. Nerede? Aha burada.
<laughs>
Ya ben öyle Instagram'ı falan chat'e yazayım derken böyle bir kaçı kaçırdım ilk turu.
Bak bak. <laughs>
O yüzden şimdi bir katılmaya çalıştım, özür dilerim.
Bu arada Instagram'ım paylaşıldı hocam chatte. Hocamı da bir
Evet,
Eee
takip edersek seviniriz Instagram'dan.
yanlışsa yanlışsa lütfen düzeltelim.
Şu an yayına bakamıyorum ama umarım ya doğrudur. Sokaktaki sihirbaz bir tane var zaten.
Evet, nokta var arada değil mi?
Evet, evet o.
Tamam.
Şöyle ben desteği üç parçaya ayırdım. bir, iki ve üç. Eee, istediğin parçayı seçebilirsin. İstediğin parçayı seçebilirsin. <chuckles> Yo, cidden istediğin parçayı seçebilirsin.
Ben sol diyorum. O ilk eline aldığın diyorum.
Göksu sende bu.
He, bu mu?
Aynen.
Evet evet sol.
Okay. Tüm kartlara bak. Bir tanesini gözünle beğen ama bana asla söyleme.
Tamam, beğendim gözümle.
Süper. Ben şimdi kartları teker teker açacağım. Kartının kaçıncı sırada çıktığını ezberlemen lazım fakat bana yine hiçbir şey söyleme.
Okay.
Hatta ben kartlara da bakmayayım bile. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz. Ezberlemişsindir kartının sırasını.
Evet.
Geldim, destenin arasında rastgele bir yerde kaybettim. Sonra keselim birkaç kez. Yanımda olmak isterseniz tek kart kesmek isteyenler olacak. Onlar için de. Süper. Şimdi senin kartını benim tahmin etmem çok zor.
Hı hı.
Yan yana olsaydı gözüne bakarak bunu yapabilirdim ama şu an yan yana değiliz. O yüzden benim için çok zor. Şöyle bir şey isteyeceğim. Ben daha da desteğe dokunmayacağım. Ellerimi de açayım. Bir şey olmadığı belli olsun. Kartın kaçıncı sıradaydı?
Ya ilk sıralardaydı.
Ama tam söylemem lazım.
Kaçıncı? Sırasını söyleyebilirsin.
Birdi bence.
Bence.
Birinci sırada mıydı kartın?
Evet. Evet evet. Değil.
Kartın bu muydu?
<laughs> Birinci sırada bu.
Ah be. <chuckles>
<laughs> Emin misin birinci de olduğuna?
Değildi. Yani o anda sen mesaj atınca ani bir şekilde oraya
Ya abi
<chuckles>
baktım ve ya özür dilerim yani ama ilk sırada
nasıl adam sana tek bir şey sordu. Dedi ki
Yo, yo.
gördüm sonra yani ilk sırada gördüm, en alt ilk sıralarda gördüm yani özür
ah be abi. Ah be abi.
Hiç sıkıntı yok.
diliyorum gerçekten.
Yo, yo, sıkıntı yok. Kartın neydi?
<laughs>
Benim hatam da olabilir. Neydi kartın?
Kızdı Q. Ben bir de çok anlamam kartlardan.
He, hangi
Ben çok yapmasam
He he.
Hocam <laughs> kusura bakmayın ben devralayım mı ya?
mıydım acaba?
Eee
Q'ydu kız ya Q.
<laughs> Adam dedi ki sayısını söyler misin
Q. <chuckles>
Kızdı ama hangisiydi ya?
bak önemli olan bu dedi. <laughs> Başlardaydı diyor.
<chuckles>
Ya, özür dilerim ya. Çok özür dilerim
Göksu bozdu. Bu, bu
Yo.
gerçekten ya.
Göksu'ya yazar hocam, sana değil.
Misafire misafire oldum.
Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok.
Evet, bu arada yine geldi bak, yine bak orada gel
Toplarız.
<laughs> Ya.
getirdim mesela kart.
Evet, hiç sıkıntı yok. Çok fazla kart kafanızı karıştırmış olabilir. Hiç sıkıntı yok. Daha az kartla devam edelim.
Lütfen hocam.
Şöyle elimde bir, iki, üç tane siyah kart var. bir, iki, üç tane de kırmızı kartım var.
Hı hı.
Ben bu üç kırmızı kartı bu tarafa, elimde de üç tane siyah kart var. Bir kırmızı, bir siyah. Bir kırmızı, bir siyah. Bir kırmızı, bir siyah olarak koyuyorum. Kartların sayısı azalınca şöyle bir şey oluyor. Kartlar yağlar ve sular gibi davranmaya başlıyor. Yani nasıl yağlar bir tarafa, sular bir tarafa ayrılıyorsa burada da siyahlar bir tarafa, kırmızılar bir tarafa ayrılacak. Sadece parmağımı şıklatmam yeterli. Siyah, siyah, siyah,
Güzel.
Ya, ne yapıyorsun
Güzel.
kırmızı,
Güzel.
ya?
kırmızı, kırmızı.
Güzel.
Yakalayamamış olabilirsiniz. Baştan yapacağım.
<laughs>
Bir kırmızı, iki kırmızı, üç kırmızı, bir siyah, iki siyah ve üç tane de siyah kartım var. Üç siyah kart burada, elimde üç kırmızı kart var. Bir kırmızı araya, diğer kırmızı araya, diğer kırmızı da buraya. Çok yavaş yapıyorum. Demiştim diğer sihirbazlara göre çok yavaşım.
Yes.
Kartımı bir kez şıklattığımda tekrardan
Mükemmel ya. Mükemmel.
ayrışabiliyorlar.
Hocam, o- güzel.
İnanılmaz ya gerçekten.
Görün, görün.
Süper.
Hızlı sihirbazlardan değil hocam. Hocam seni çok sevdim gerçekten. Güzel.
Eyvallah. Ben ufak bir hemen su içeyim. Hemen geliyorum.
Buyurun, buyurun.
Evet, lütfen.
Bu sırada chatimizde bir Instagram'lara bakıldı mı? Güzel bak.
Çok da bakılmasın. <chuckles>
Bakılsın bakılsın hocam. Ya şimdi bir, biraz gö gö- biraz
Ben hemen a ara varken şimdi bakıyorum. Özür diliyorum.
Hı hı.
Göksu'yu aşağılayalım chatte. Göksu bozdu çünkü az önce.
Ya, gerçekten çok özür dilerim.
<coughs>
Yo, olur mu? Estağfurullah ya. Olur bazen.
Ya, bir Safa yayınla alakalı bir şey yaz yaz yazınca böyle bir şey oldum. Ani bir bakmak durumunda kaldım.
Şimdi herhangi bir kuşkusu olan var mı?
Geldim, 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 geldim.
Su içerken kollara kart sıkıştırmasın diyen var hocam.
<chuckles> Kollarım sıyrılmış aslında ama.
Chatimizde soru işaretleri var. Bir de bir diyor diyor. <laughs> Aynen bu arada.
Ben de a Şöyle, aynı destenin bende kırmızı olanı da var.
Buyurun hocam.
Süper. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Eee, ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? Kırmızı ya şimdi şöyle hemen anlatayım olayı. Şöyle bir şey olacak. Ben yine size bir tane kart seçtireceğim klasik. Bana istediğiniz bir yerde dur diyebilirsiniz.
Ben seçebilir miyim? Ben seçebilir miyim?
Tabii.
Duralım.
Süper. Karta bakın.
Okey.
Kartı kapattım. Şimdi ben size birkaç tane numara yaptım. Artık neler yapabileceğimi hepiniz biliyorsunuz. Kartı benim bulmam burada çok kolay olur. E burada kolay olacaksa rengi değişti diye kartlar değişmedi ki. Burada da kolay olur. Peki kartını sen bulsan nasıl olur? Ben kartını bilmiyorum.
Deneyelim. Evet.
Sence senin kartın şu an destede kaçıncı sıradadır?
Ee, yedinci sırada.
Değiştirmek ister misin? Herkesin uğurlu sayısı yedi. İstersen değiştirmek istersen değiştirebilirsin. Manipüle olma lütfen.
Daha fazla mı söyleyeyim, daha az mı söyleyeyim sence?
Senin kartın, ben kartının ne olduğunu bile bilmiyorum.
Tamam, on bir diyelim o zaman.
Chat'e soralım bilirsin.
on bir diyorum o zaman.
A, dedi bile.
Efendim?
on bir.
on bir. Tamam. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Kartını ben bilmiyordum. Buraya da koydum. Bu saatten sonra da değiştiremem. Kartını bana söyler misin? Kartın neydi?
Kupa altı. Çok iyi. Çok iyi.
Kupa altı.
Yapma bunu ama ya.
Çok
Bunu yapma
Bir saniye.
iyi.
işte ya.
Çok iyi.
Bunu tekrarlayalım. Bunu tekrarlayalım.
Büyücü ya.
Çok iyi. Çok iyi.
E, bunu, bunu tekrarlayalım. Niye tekrarlayalım? Belki daha önceden tanışıyoruz. Belki inanmak istemeyenler olabilir. İstersen chatten bir rakam söyle ya da başka biri söylesin. Hiç fark etmez.
Hadi chat bir rakam söylesin. Ama uçmayın abi. Uçmayın abi.
E, çok saymayayım ama isterseniz uçabilirsiniz.
Evet. Yok abi, uçmayalım. Güzel bir sayı söylesin. kırk beş değil abi. Daha kısa. Uzatmayalım. Yani kırk beşe kadar saydırmayalım adamlara. Gelin.
Sayarım, sıkıntı yok.
Yok abi yok. Bunları savaştırmayalım. Biraz daha küçük şeyler. yirmi bir diyen geldi. En yakın yirmi bir çıktı hemen.
Süper. Hemen bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi ve yirmi bir.
Evet. Yes.
Kartımız kupa altıydı ve kupa altı. Peki ben bunu nasıl yaptım?
Ya mükemmel.
Ya abi ne yapıyorsun ya artık?
Bak bir tanesinin sırrını söylesin lütfen diyen oldu hocam.
Ben Süper. Şunu hemen açıklayayım, hemen açıklayayım.
Lütfen.
Bu tamamen bir manipülasyon.
Lütfen.
Şöyle kupa altıyı destenin en başına koyuyorum.
Evet.
Hâlâ kupa altı. bir, iki, üç yaptığımda kart destenin en altına iniyor.
<laughs>
Peki bu nasıl oluyor?
<chuckles>
Diyebilirsiniz ki he, tamam o zaman destede iki tane kupa altı var. Bir tanesi en yukarıda, bir tanesi en altta. Kısmen doğru ama tamamen yanlış. Nasıl yani? Ben bunu nasıl yapıyorum? Destedeki tüm kartlar kupa altı zaten. Ya dediğim gibi.
Tamam, güzel.
<chuckles> Ama şöyle bir olay var. Şimdi şöyle bir olay var. Aslında destede hiçbir zaman birden fazla kupa altı olmadı ki. Siz hep öyle gördünüz. Çünkü ben size ne söylesem bundan sonra öyle göreceksiniz. Eğer ben kupa altıyı kenara çıkartırsam gözlerinizin önünde ve parmağımı şıklatırsam deste normal bir deste zaten.
Ya inanılmaz.
Ya ne yapıyorsun artık ya?
Çok iyi lan. Çok iyi. <laughs>
Yani aslında aslında destede hiçbir zaman birden fazla kupa altı olmadı. Sadece halüsinasyon gördünüz.
Mükemmel.
Dediğim gibi bunu sabaha kadar tekrarlayabiliriz. Eğer elimi takip ederseniz ve bir anda parmağımı şıklatırsam tüm desteyi tekrardan kupa altı olarak görmeye devam edeceksiniz.
İnanılmaz.
<chuckles>
İnanılmaz, bak bu çok iyiydi.
<chuckles> Ya, bu tamamen bir hipnoz diyebiliriz aslında. Online olarak yapabileceğim en etkili numaralardandır.
Hocam eline sağlık, mükemmeldi. Mükemmeldi ya.
Ben devam ederim. Sıkılmadığın sürece ben devam ederim.
Lütfen, lütfen, lütfen.
Lütfen.
Yani lütfen ya.
Lütfen.
<chuckles>
Zaten bir tanesini kazaya kurban verdik.
Başka bir şey demeyiz.
Chat'te beni yakalarlar sonra.
Evet abi, evet ya.
Çok özür
<chuckles>
Evet abi,
dilerim.
Yakalarlar.
devam ya.
Yo, olur mu estağfurullah. Ne yapabiliriz, ne yapabiliriz düşünüyorum şu an. A, şey yapabiliriz evet.
Hadi yolla, güzel bir şey olsun.
Güzel bir şey geliyor. Desteyi karıştıralım. Klasik. Bir kez daha karıştıralım. Kızları sever misiniz? Yani homo değilsinizdir.
Niye hocam?
Kızları seversiniz.
E, genelde evet.
Evet.
<laughs>
<chuckles> Yani homo değilsiniz bence. Eee, olmayın. Eee, şey ben, eee kızları başa getireyim de.
<chuckles>
Lütfen.
Evet. <chuckles> Evet.
Bayılırız, çok severiz geldi chatten de.
Of, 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 süper.
Başa geldik.
Evet. Şimdi şöyle bir akşam vakti alkolle aranız var mı bilmiyorum. Bir bara gittiniz ama tek başınızasınız. İçiyorsunuz, ortam var, müzik, disko oynuyorsunuz falan. Yanınıza yavaşça bir tane kız yaklaşıyor. Bir bakıyorsunuz sohbet, muhabbet, karşılıklı danslar falan hoşuna gidiyor.
Evet.
Sonra arkaya doğru bakıyor. Bir kız arkadaşı daha var. Bu kız arkadaşını da sizin yanınıza çağırıyor. E, tabii kızları bilirsiniz sürekli makyaj tazelemeleri gerekir.
Devam.
Bu ilk kızımız gidiyor makyajını temizlemeye. Sonra tabii bir daha gelecek. Bir daha gelirken tabii tüm ara katlardaki erkeklerle flörtleşmeler falan cart curt olacak. Çünkü bar ortamı. Sonuçta yeni tanıyorsunuz. Neyse sonra yanınıza geliyor. Bir bakıyorsun arkadaşıyla iyi davranmaya devam ediyorsun da. Diyor ki neden ben de katılmayayım? Okay, s onlar da katılsın. İçiyorsunuz, içiyorsunuz falan, içkiler ısmarlanıyor, kafalar bir milyon. Sen diyorsun ki eve geçelim mi?
Hı hı.
Kızlar tamam. Bir anda okay. E, parti evde devam ediyor, ediyor, ediyor. Uyudunuz, bayılmışsınız tabii. Nasıl eve geldiğinizi dahi hatırlamıyorsunuz. Sonra sabah oluyor. Sen kızlardan önce kalkıyorsun. Kızlara bakmak yerine önce gidiyorsun bir lavabonu yapıyorsun. Sonra bir elini yüzünü yıkayıp perdeleri açtın, dışarıya camdan baktın, güneş çok güzel. Bir baktın dün geceki kızlar yolda yürüyor. Allah Allah.
<laughs>
Odaya döndün. E, odada iki kişi daha yatıyor. Allah Allah. Allah Allah.
Tayland
Hayda.
Hayda.
gezisi özeti diyeriz buna.
<chuckles>
<laughs> Güzel, güzel, güzel.
Deriz abi. <chuckles>
<chuckles>
<chuckles> <chuckles> Bir bakıyorsun sıra bende diyor yani.
<laughs> Hocam hadi bir numara daha.
O yüzden Olur. Alkollüyken çok böyle şeylere girmeyin.
Hızlıdan bir numara daha. <laughs>
Yani çok numara
<laughs>
çok numara yaptım. Sizden önce de birkaç tane yayıncı sağ olsun kabul etti. İşte onların yayınına katıldım. Yoruluyorsunuz. Yorulunca da şöyle bir durum var. Benim asistanım var Johnny. Ben yorulunca olayı Johnny devralıyor. Nasıl? Hemen göstereyim.
Lütfen.
Şöyle. Eee, tım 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 tım. Tırırırırım. Heh, evet. Okay miyiz? Okay'iz. Johnny, Johnny nerede? Johnny destenin arkasında.
Hı hı.
Kartınızı o bulacak. Ben hiçbir şekilde karışmayacağım. Burada tamamen sıralı bir tane deste var. İstediğiniz, sevdiğiniz bir kart var mı?
Evet var.
Hangisi?
Söyleyeyim mi?
Evet, evet, bana söyleyebilirsin ama ben bulmayacağım. Johnny bulacak.
Tamam, maça papaz.
Macho Papaz. Değiştirmek ister misin?
Hayır.
Tamam. Şöyle Macho Papaz doğru mu?
Doğru.
Şimdi Johnny nasıl bulacak? Herkesin aklındaki soru o. Eee, ilk önce bir kere vuracağız. Sonra şu şekilde tarayacağız. Şöyle bir şey olacak. Johnny ilk önce elini şapkasına götürüyor. Şapkasını çıkartıyor. Şapkasının içine elini atıyor.
<laughs>
Şapkanın içinde bir tane kart var. Yavaşça size gösteriyor ve
Çok iyi.
<laughs>
Macho Papaz.
Gerçekten çok iyi. Gerçekten çok iyi.
Evet. Teşekkür ederim. İnanmayan varsa bunu tekrar tekrar tekrarlayabiliriz.
Ya bu
İnanılmazsın gerçekten.
Yapmak isteyen, eee, chat'ten söylemek isteyen varsa.
ya bunu te- tekrar yapmayı çok isteriz.
İnanamıyorum yani şu anda inanamıyorum.
Bunu bunu yapmayı çok isteriz. Bunu tekrar etsek mükemmel olur.
He he, olur, olur.
Gerçekten çok iyi.
İs He he, olur.
Johnny bir daha isteriz ya. Hadi bir kişi bir kart söylesin. Göksu'cuma bir şans daha verelim mi ya? Yoksa sildik mi ya Göksu'yu?
Ama ben, işte, bak sen direkt yani özür diliyorum s ken sokaktaki sihirbaz ve
<laughs>
<chuckles> Yo, yo.
fanlarımdan lütfen özür diliyorum ama yani ben şeyden de anlamam.
<chuckles>
Bak direkt chat'ten de söylüyorlar. Sinek iki ben
Hı hı.
Okey geldi.
anlamıyorum karttan o kadar.
Sinek
O yüzden
Eee, sıkıntı yok.
iki geldi.
Evet,
Sinek iki
Şekilin
söyledi.
geldi.
Sinek iki mi? Tamam.
Evet.
Evet, sinek iki.
Nerede Sinek iki? Gelelim, gelelim, gelelim. Şöyle Sinek iki bu sinek. Biz buna sinek diyoruz. <chuckles> Ufak bir tutorial. Şöyle sinek iki. Bir kere vuruyorduk. Şöyle kartları tarıyorduk ve Johnny'nin kartımızı bulmasını bekliyorduk. Şöyle şapkasını çıkarttı. Şapkasının içinde bir tane kart var ve gelen kart sinek iki.
Ya inanılmaz. İnanılmaz ya.
<chuckles>
Mükemmel bu.
Mükemmel ya.
<chuckles> O şekilde.
Ah be hocam. Bunu açıklayamazsın ama değil mi?
<chuckles> Evet.
Şöyle bir nasıl olur mesela y- yayın kapatıldı. Yayıncıya da mı açıklanmaz?
He he. Onu söyleyemiyoruz maalesef.
Bu, bu, bu mükemmel ya. Gerçekten
Tek sırrı ol.
<chuckles>
çok iyi.
<laughs> Mucit bu diyen var.
Evet. Evet.
Büyücü diyen var hocam sana.
Ya, büyücü ya, gerçekten büyücü ya.
Şey yapabiliriz, bu kart <chuckles> kartlardan anlamayan biri vardı ya.
Evet.
Ben.
He.
<laughs>
Onunla bir numara yapabiliriz.
Lütfen.
Hadi bakalım.
Bol resimli.
Süper.
<laughs>
<chuckles> Bol resimli.
A!
Yok, şöyle.
Bak bu maça. <chuckles>
<chuckles> Yo, yo, hayır. Şimdi şöyle, kutuda şöyle, ne yapacaktık unuttum. E, bana bir ile on arasında bir sayı söyler misin?
Tabii ki üç.
Üç. Bir, iki ve üç. Kartı yırtalım. Süper. Kartı yırttık.
Güzel.
İnanılmaz ya.
Bir sıkıntı yok. Şöyle, sabahtan beri önünüzde bir sürü numara yaptım. Kartlar buradaydı, bunlar yeni geldi tabii de. Kutu sabahtan beri önünüzde duruyordu. Galatasaray önünüzde duruyordu. Kadrajdan çıkmış olabilir, emin değilim. Şöyle, ben bir kere böyle yaptığımda sesi gelmeyecek ama içini gösterebilirim. Kutunun içinde bir parça var.
Abi.
Güzel. <laughs>
Bence tam olarak uyuyor.
Tam uydu hocam. Tam uydu.
E, bu şekilde.
İnanılmaz ya.
Mükemmel.
<chuckles> Çünkü unutmayacağım üç, üç.
Uma <chuckles>
Yok yok, unutmadı unutmadı. Bu sefer zaten <laughs> farkındaysan direkt gösterdik ya.
Evet, bu şekilde ya. Uzakta olduğum için çok fazla numara yapamıyorum. Online yapılabilecekler bir tek bunlar.
Hocam ya eline koluna sağlık.
Yani
Ya istediğin zaman yayınıma denk gelirsen her
Eee
İnanılmazsın.
zaman kapımız açık sana. Çok da yeteneklisin yani.
Hı hı.
Özellikle şeye hayran kaldım ben. El çabukluğudur ya bu olay. İlk defa yavaş göstere göstere yapan bir sihirbaz gördüm.
Evet.
Yani bu mükemmel ve buyurun son mu geliyor?
O zaman Ben de Aynen, bir vurucu yapalım.
Son mu geliyor?
Ben de döner ayranla iddiaya girmek isteyen var mı?
Chat'imize mi soralım, biz de mi girmek istersin?
E, siz de siz de chat'e olmaz.
Tabii tabii, buyurun buyurun.
Şöyle, bir oyun oynayacağız.
Ben varım.
Ben kartları tarayacağım. Rastgele bir yerde beni durduracaksınız. Bu değil, mesela f farklı bir şey olsun.
Tamam.
Eee, bakmamın bir önemi yok kartlara. A! Heh, atıyorum mesela sen beni kupa dörtte durdurdun.
Haha.
Ben bundan sonra bu desteye hiç dokunmayacağım. Yukarıdan dört tane kart sayacağım dört seçtiğin için ve gelen kartın bunun tam yarısı. Yani iki ve aynı zamanda şekil de aynı olmalı. Tam olarak kupa iki geleceğini iddia ediyorum. Tabii tek sayı gelirse maalesef direkt patlayacağım.
Okey.
Okay miyiz iddiaya?
Okey, var, varız hocam.
Ya, bayağı bir şansınız var.
Varız hocam.
Süper.
Yani her türlü, her türlü.
Şöyle. İstediğiniz bir yerde bana dur deyin.
Duralım.
Şöyle ben karta baksam da olur, fark etmez.
Aynen.
Hayda.
Aa, tek çıktı hocam.
A!
Tek çıktı hocam.
Ya, olay mesela şey olacaktı. Mesela bir iki üç dört beş altı yedi.
Sen oradan üç buçuk çıkarsa kavga çıkarım hocam. <laughs>
Ne dedin, ne dedin?
Oradan üç buçuk çıkarsa kavga çıkar dedim. <laughs> Yolla hocam.
Yedinin yarısı üç buçuk mu ya?
<laughs> Çok iyi.
<laughs> İnanılmaz ya.
<chuckles>
Çok iyi. Mükemmel. Kaybettim sayılır mı? Chatimize soralım. Bu oyun üstü bir seviye.
Sayılır, sayılır, sayılır.
Mükemmel.
Sayıldı bile. <chuckles>
Sayıldı. Sayıldı bu arada.
<chuckles>
<laughs> Hocam döner ayran sözüm var sana o zaman.
Evet, evet, var, evet.
Sözümü verdim. E- et mi tavuk mu diye soruluyor hocam.
<chuckles> Eee, fark etmez. Şey, hani, direkt döner, bir dürüm değil, döner.
<laughs> Komple. Komple döner.
<chuckles>
Ustasıyla beraber.
Aynen, bir kırk elli kiloluk bir döner artı ayran.
<laughs> Saygılar, saygılar.
Ben gramaj vermedim.
Eyvallah, eyvallah.
Beyler, beyler şovu boşa yapmadık, franchise veriyoruz.
<chuckles>
<laughs>
Bir de Hataylı olunca.
Hocam ya eline koluna sağlık.
<chuckles>
Gerçekten çok iyi şovdu.
Hocam.
Evet. Teşekkür ederim. Kollarımı indirebilirim.
İnanılmazsın,
Soğuk çünkü.
İndirelim hocam.
İnanılmazsın gerçekten.
İndirelim hocam.
Gerçekten inanılmazsın.
Evet. Eee, umarım beğenmişsinizdir.
Yani Ne demek, ne demek.
Ya beğenmek ne kelime. Yani saçma sapan dertlenmiştik. Çok iyi geldin bize. Gerçekten çok teşekkür ederim katıldığın için.
<unintelligible> Ben çok teşekkür ederim kabul ettiğiniz için.
Ee, arkadaşımızın Instagram'ını paylaştık.
Rica ederiz, ne demek.
Oradan da bir takip edersek seviniriz.
Evet, tekrar paylaşalım.
Yani en azından güzel, başarılı bir insanı desteklemiş olalım. Hocam senin de bu Discord'da ve bu kanalda her zaman kapımız açık. İstediğin zaman gelip şovunu yapabilirsin.
O! Çok teşekkür ederim.
Katıldığın için biz teşekkür ederiz. Arkadaşlar da bir görüşürüz desin sana. Dediğim gibi takip edelim arkadaşımızı.
Olur.
Hocam çok sağ ol katıldığın için tekrardan.
Siz sağ olun, teşekkür ederim.
Vay yolun açık olsun.
Rica ederiz.
Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Neler oldu az önce ya bir anda?
Mükemmeldi. Mükemmeldi. Gerçekten mükemmeldi.
Bir anda neler oldu ya?
Ya gerçekten çok iyiydi. Hani başarılı.